Tıp tıs tıp tıs tıp tıs. Gel bakalım. Efilli Migrose. IMG Migrose. S2ADJ. Tokum. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Ahi. Amanin.
Benim ağzıma sıçmaya var. Nereye var?
F. Pipofy. Ne demek bu pipo? <clears throat>
Kim olduğumu biliyor musun?
Otter. TTT.
Ona gerekli
Başı var da gerisi yok.
Bana onun nerede olduğunu
Amanin. S. Gali. Bu da Ali olabilir. Starlink.
Bana onun nerede olduğunu söyle.
COGP. Website Nefren.
Bana onun nerede
Hadi alalım mı? Al bakalım. Yani. Ne demekmiş o pipo pipo? Bak Grab WhatsApp. WhatsApp'ımın klonlanması. Veya Matrix 3.
Taksi ister misin dostum?
İçine içine vursunlar mı içine? Viu, viu, viu. Achievement.
Lanet bu. İstersen değiştirelim.
Lise Device.
Lütfen. Sorun değil dostum. Sağ ol dostum. Daha iyi. Söylesene koca adam, nerelisin?
Download.
Amerikalıyım. Londra'ya ilk defa mı geliyorsun? 16. 16 mı? Vay be, burada ailen olmalı. Vardı.
Health Activity. <clears throat>
Bu kardeşim.
Evet, kurşun geçirmezim. Regen. Revenue Chat. Nasıl bir chatmiş o öyle?
E-bülten ziraat. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs.
Çay versin.
Tamam vereceğim.
Cezalısın Dani, bunu biliyor.
Vay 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 vay.
Sence bu hoşuma gidiyor mu? Evet, bence gidiyor. Kendi hayatın olmadığı için benimkiyle uğraşıyorsun Dani.
SP Gateway. 9'da yetiyor bu bana. Al. Dünyayı içime.
Annem senden nefret ediyor. Dua mı ediyor bunun seni durdurmasına izin verme.
Timsaç. Voip Turkcell. NTM Netmera.
Paranı bana versene.
Doge. Dırıdın, dırıdırıdın.
Oh, aman tanrım.
Ödümü koparttın Mike amca.
Ben
Etge.
nasılsın?
Play play play.
Oh, sanırım beyin anevrizması geçirdim.
Biliyorsun babam hep derdi ki ellerini kullanamazsan kafanı kullan.
Test Gateway.
Kafanı kullan.
Evet.
Ha, sana bir şey Futbola ne kadar bayıldığımı biliyorsun.
Dırıdın, dırıdırıdın.
Büyük maç.
Ciddi misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet, gidelim.
Cirona John BR. Bu ne demek ki? <clears throat>
Yapamam.
Nasıl yapamazsın?
Ben cezalıyım.
Aha Vallet.
Ha. Aniden büyük kaçış anlam kazandı.
Hı hı.
Neden öyle yaptın?
JNN.
Hayatımı yaşadığım için.
Annenle konuşuruz, hallederiz, tamam mı?
İgat.
Evet, sen bara git. Ben de buradan gidebilirim.
Gateway.
<laughs> Hayır.
Ha. Pencereden girelim.
Stret.
Yoksa şansımız kalmaz.
Seni özlemişim kocacığım.
Ben de seni özledim. Ve dibine dikkat et. Küçük aptal.
İp ep.
Fark eder mi lan?
M. Strip bu ne demek ki?
İkiniz de ölürsünüz.
Oy. Bear Jones. Geçelim bu bölümleri.
Bu savaşın sonunda ya Eşref Kadir'i vuracak ya Kadir Eşref'i.
RM Arki.
Aa,
Bunu yapmaya devam etmek zorunda değilsin biliyorsun.
neyi yapmak?
Yani bizi onu kontrol etmek için dünyanın bir ucuna gitmek
Ax Event Gel.
Ne
zorunda.
Amazon Sistem.
anlatmaya çalıştığını biliyorum. Sadece bir bardak sizin şu saçma içkinizi.
Tekrar bir Amazon Sistem.
O halde hemen geliyor.
Tamam.
Herif seni benden önce öldürecek diye bütün endişem.
Nasılsın peki?
İyiyim.
Allah ondan razı olsun.
Aslında ben de
Ulan Yetimlere meydan okuyor herifler.
Dani'yi maça götürmeye
Yoldan çıkmış olsan da sen de bir yetimsin.
Ev hapsinde.
Ev hapsi kalkabilir mi?
Üzgünüm.
Pangolin. Ne demekse bu pangolin?
Aslında özel bir pazar günü buraya gelmen daha iyi olur belki.
Karar verdiniz mi?
Küçük bir buluşma yapıyoruz. Nerede peki?
Ist Ben Power Net.
Hala bekar.
Ne ki bu?
Ona selamımı söyle. Ama şey, Cuma günü uçağım var.
Anlaşabiliriz. Ne yapalım?
Ne zaman gideceksin? Sonsuza kadar savaş bölgelerinde saklanamazsın.
Evet. Ben iyiyim.
Eğer gelip elimizi öpüp af dilerseniz.
Hem. Çok bekle. Af dilerlersen de. <clears throat>
Eşref son kez eski günlerdeki gibi mi? Son kez.
Bence olanlar senin suçun değil canım.
Siz hepiniz.
Ben tek.
Bir karar verin.
Bırak artık.
Ama aynaya baktım mı hiçbiriniz.
Ver bakayım iyi haberi.
Senin yapacağın işi sikeyim ben ya.
Biliyor musun, Andy sürekli Danny ile maça gitmekten bahsederdi.
Onun da bir tarafına koyayım.
Onu hiç bu kadar mutlu görmedim.
Ben de koyayım.
Onu öldürün.
Ist bir.
Lan sen.
Benim için çok şey ifade eder.
Look Aside.
Lan yarrak kafalı polisleri de vurmuşsun.
Sadece bir gece.
Lan ne demek ne olmuş lan? Lan şerefsiz.
Onu götürebilir miyim?
Siktir. Ver bakayım iyi haberi.
Senin yap...
Bu işler böyledir cancağızım. Herkes içtiğin çayı kahveyi aldığı.
İçki yok.
Yok.
Sigara yok.
Samsungazetesi.com.
Kesinlikle erkek yok.
Kesinlikle erkek yok.
Facebook'ta. Ay bir de gazetemiz varmış. <clears throat> Bir sevgili bulmuşsun, hayırlı olsun. Bir tane de ben buldum, haberin olsun. Dokun tenine.
Gözümün önünden ayrılma. Yoksa annem beni öldürür. Yani hala o şeye bakıyorsun. Ne lan bu? O kadar ki erkek arkadaşımı süzdü.
CDN V4.
Sussana.
<laughs> O adamlara ne oluyor?
Endpoint.
Onlar Dynamo taraftarları.
Turistler.
Allah Allah.
Yani teşekkürler. İlerleyin. Basın kartları lütfen. İlerleyin lütfen.
Beni seversin aşkım.
Basın kartı efendim. İlerleyin. İlerleyin efendim.
TV ne ki?
Durun dostum.
Tamam evet geçebilirsin. Hadi devam et. Hadi devam et.
Kaosun içinde beni bulmana inanamıyorum.
Seni kaçırmak mümkün değil.
Hadi ama. Bu biraz
Doğru.
Öldüreceksin beni evlat. Bir başıma bırak.
Bombayım bombe.
Amca bu Brandon.
Ne haber kardeşim?
141 deber.